Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İşin en zorlu kısmı başarılmış, Türk halkı bağımsız ve özgürlüğünü kazanmış, kendi egemenliğine dayalı yönetilen bir ülkeye yani Cumhuriyete kavuşmuştu. Şimdi sıra onu adım adım yükseltecek planı hazırlamaktaydı. Peki bu planın özünde neler olmalıydı, nelerden beslenmeliydi? Bağımsızlık, özgürlük ve milli egemenlikle uyumlu olmalıydı mesela. Türk halkını bu yolda başarıya götüren vatan ve millet sevgisi, milli birlik ve beraberlik daima korunmalıydı. Yeniden inşa edilen bu ülkenin hikayesinin anlaşılması ve sahiplenilmesi için milli tarih bilincine, ulusumuzun devamlılığının sağlanması için Türklük bilincine, Türk dilini yaymaya ihtiyaç vardı. Çağdaş bir ülke kurmak içinse milli kültürümüzü geliştirmeyi ve çağdaş uygarlık düzeyine çıkmayı hedef edinmeliydik. İşte planın özüne dair saydığımız bu şeyler Atatürk ilke ve inkılaplarının temel esasları olarak adlandırılıyordu. Evet, e, Türk halkının bağımsızlık ve özgürlüğünü e, kazandıktan sonra e, adım adım onu yükseltecek e, planda neler olması gerekiyormuş arkadaşlar? İşte bakın, milli e, birlik ve beraberliğin daima korunması, daha sonra e, milli tarih bilincinin, e, ulusumuzun devamlılığı için Türklük bilincinin e, korunmasıyla ilgili bir takım çalışmalar yapılması gerekiyormuş. Bu çalışmalar için ise hepsinin e, e, özünün Atatürk ilke ve inkılaplarının temel esaslarında saklı olduğu anlatılıyor. Bunlardan hepsi birbiriyle ayrılmaz bir bütün halindeydi. Mesela milli birlik ve beraberliğe, vatan sevgisine sahip olmadan bağımsızlık ve özgürlüğümüzü nasıl koruyabilirdik? Yönetimde halkın iradesinin önemini yeterince anlamadan nasıl cumhuriyetçi olabilirdik? Milli kültürümüzü geliştirmeyi hedeflemeden çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkmayı başarabilir miydik? Pek de mümkün olmazdı, değil mi? İşte bu yüzden Atatürk ilke ve inkılaplarını sürdürmek, korumak istiyorsak özünde bulunan esasları da geliştirmeye çalışmalıyız. Aslında asıl anlatılmak istenen şey son cümlede verilmiş. Atatürk ilke ve inkılapları Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk öncülüğünde ortaya çıkarılmıştır. Ee, burada asıl anlatılmak istenen e, şey arkadaşlar, e, Türk halkının bağımsızlık ve özgürlüğünü kazandıktan sonra daha ileriye gidebilmek için yapması gereken şeylerin ilke ve inkılapların içerisinde saklanmış, gizlenmiş olmasıdır. Dolayısıyla Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk öncülüğünde ortaya çıkarıldığından e, bahsedilmiş ama asıl anlatılmak istenen bu değil. Atatürk ilke ve inkılaplarını sürdürmenin yolu dayandığı temel esasları geliştirmekten geçmektedir. Evet. Çağdaş bir toplum yapısını oluşturmak için milli kültürümüzü geliştirmeye önem verilmelidir. Evet. Bunlardan bir tanesi milli kültürümüzü geliştirmeye önem verilmelidir ama sadece bu değil. Türk halkı bağımsızlık ve özgürlük mücadelesindeki başarıyı milli birlik ve beraberliğine borçludur. Evet, bundan da bahsedilmiş ama asıl anlatılmak istenen bu değil. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir.